Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili balıklar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız bin şükür her halimize diyelim. Bakalım balık burçlarını Kasım ayında neler bekliyor? Şöyle bir niyetler gelsin diyelim. Aşk, iş, kariyer, sosyal statü. Dileklerinizin kabul olması temennisiyle, tabii ki hayırlı olan dileklerinizin. Ben şöyle bir kartlarımı karıştırayım. Kasım ayındaki hadiseler ve havadisler ne durumda diye şöyle bir bakarken sizler de beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmezseniz süper ötesi olur balıklar. Bulunduğunuz ortamda sizi rahatsız eden durumlar mı var? İş yeri olabilir. Oturduğunuz muhit, yer, yurt. Sanki burada sizi rahatsız eden bir takım konular var gibi görünmekte. Aniden orayı terk etme kararı alabilir misiniz? Sanki oradan gitmek istiyor gibi gördüm sizleri. Bakın. Bulunduğunuz yerden, bulunduğunuz muhitten taşınmak gibi durumlarınız gündem olabilir. Aynı zamanda çalıştığınız iş yerinde sizi çekemeyen kişilerin varlığından haberdar gibisiniz. Bir oyun mu oynandı ya da bir tuzak mı kuruldu? Buna karşı uyanık olacaksınız. Hoş olmayan durumların içerisinden kendinizi sıyırıp farklı bir limana demir atmanın zamanı geldiğini fark etmiş gibisiniz.
Bir taşınmanız olacak ama yanınıza birini de alıp farklı bir şehre ya da farklı bir yere gitmeyi düşünüyorsunuz sanki. Özellikle de sevdiğiniz kişi, aşık olduğunuz kişi, bunun bulunduğu muhite mi ya da o kişinin sizin muhitinize gelmesi için mi bilemiyorum ama bir takım değişimler olacak hayatınızda. Balıklar. Bakalım başka neler söylemek ister kartlarımız. Önemli bir dileğiniz de kabul olacak sizin. Evet, aranızdan aşk acısı çekenler var. Gideni beklemek diyor. Umut etmek, eskiyi unutup yeni yöne bakmak. Yani şöyle, umut ettiğiniz konular ile alakalı umutlarınız yeşerecek mi diyor iseniz, evet, burada aşıkların kavuşacağından kartlarımız bahsetmekte idi. Oradaki kartımızdan da yola çıkarsak eğer, sanki umutlarınız yeniden yeşerecek olarak görülmekte. Fakat bazılarınızın da eskiyi unutup yeniye yer açma zamanınız geldi, geçiyor bile diyor kartımız. Yani ex partnerden size sanki pek bir fayda ya da adım yok. Hangi konuda olursa olsun birini ya da bir şeyleri yargılamaktan kaçının, anlamaya çalışın diyor. Bazılarınızın yargısız infaz yaptığınız bir durum ile alakalı bir pişmanlığı olabilir mi? Böyle olmamalıydı diyor gibisiniz. Dileğinin gerçekleşmesi, elinize geçecek küçük miktarda paralar, devlet ile ilgili bir işinizde çözüme kavuşacak. Eğer devlet kurum ve kuruluşlarında onaylanmasını beklediğiniz bir evrakınız ya da bir işiniz var ise bu işiniz ile ilgili çözüm arayışı içerisinde olanlar, olumlu yanıtlar sizlere doğru gelecek mi? Gelecek. Aşk ile alakalı dilekleriniz birazcık böyle sürümcede kalacak gibi. Çok fazla emek vermeniz gerekiyor. Çok fazla çaba göstermeniz gerekiyor. Ben zaten vermem gereken çabayı verdim, göstermem gereken emeği gösterdim diyor iseniz emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Birazcık daha zamanı var gibi. Özellikle de altılı bir vadede 6 gün, 6 hafta ya da 6 ay içerisinde sevdiğinizi de alıp farklı bir limana doğru demir atmak istiyor gibisiniz. Bu dileğinize kavuşacak mısınız? Bir kısmınız bu dileğinize kavuşacak. Yalnız bir kısmınız da umut etmekle, beklemekle geçecek gibi.
Karşı tarafın onurunu kırıcı, zedeleyici bir takım eylemlerde mi bulundunuz? Hani affedilecek konular vardır, affedilmeyecek konular vardır. Eğer ki karşı tarafın gururunu yerle bir ettiyseniz, onurunu yerle bir ettiyseniz, bu kişinin size siddi sene dönmeyeceği görülmekte. Kırılan kalbim olsaydı çoktan dönerdim. Ama sen benim onurumu, gururumu yerle bir ettin. Yerle yeksan ettin diyen bir karşı cins görülmekte. Her kim için benim gururumu ve onurumu zedelediysen, hiçe saydıysan, tak koluna onu cakkıdı cakkıdı gez diyen bir karşı cinsiniz olabilir. Yani özellikle dişil bunu söylüyor. Balık burcu beyleri. Karşı taraf diyor ki, bekar olan balık burçları için söylüyorum. Her kim için ciğeri beş para etmez, beş kuruş etmez kişi için benim gururumu ve onurumu zedelediysen eğer, şimdi git onun yanında mutlu ol, onun yanında mutlu kal. Bana dokunma. Ben 3-5 gün yasını tutar, 3-5 yıl yasını tutar. En azından gururlu, onurlu, şerefli bir şekilde yaşarım diyor gibi. Çok fazla sıkıntılar var. Aynı zamanda bu kişiyi sizler bekliyor gibisiniz. Bakın o kadar çok gururunu kırdığınız halde, zedelediğiniz halde halen dişil enerjiyi bekleyen bir eril enerji var burada. Zor, çok zor ama. Kalpler sade kırılsaydı belki düzelirdi ama yerle bir olan, yerle yeksan olan bir gurur var, bir onur var. Bu kişinin geri gelmesi birazcık zor gibi. Ama geri kalan kısmınız için söylüyorum. Aşk hayatınızda büyük bir mutluluk yaşayacaksınız. Çok büyük bir olumlama sizlere doğru gelecek. Bakın burada sevdiceğinizde huzurlu, mutlu olacaksınız. Evli olan balık burçlarına gelecek olursak 7'den ahir ömrüne kadar herkes uyanları alıp uymayanları evrene iade etsin diye bu yüzden söylüyoruz. Milyonlarca, binlerce balık burçları var. Hayatınızı sizler uyarlayacaksınız. Benim aşk hayatım ile alakalı bir sıkıntım yok diyor iseniz bir aşk tazeleme olabilir. Partnerinizden hediye alabilirsiniz. Ufak tefek sorunları tatlıya bağlayabilir bazılarınız. Aynı zamanda yüreğinizden, gönlünüzden ve kalbinizden geçen bir konu ile alakalı büyük bir sevinç ve mutluluk yaşayacaksınız. Burada da elinize geçecek olan ufak çapta paralardan bahsetmekte ve dileğinizin gerçek olacağından kartımız bahsetmekte. Bakın zaten paraya doğru koşuyor, adeta böyle para size doğru koşuyor olarak çıkmakta. Önemli bir projenin başına geçebilirsiniz. Komisyonlu, kar marjı yüksek, Veyahut da böyle primli bir işe adım atma gibi durumlarınız da olabilir. Bazılarınızın elastik bir işi olabilir, maaşlı değil. Ne kadar çalışırsanız o kadar, hatta fazlası gibi. Bolluğu ve bereketi üzerinize doğru çekiyorsunuz. Evren size tüm mucizelerini sunacak balıklar. Bakın parasal anlamda. Yalnız saplantılı derecede bir kişiyi seviyor iseniz bu kişiyle alakalı dediğim gibi onur zedeleyici durumlar olduysa size dönmesi imkansız. Yani yüzünüzü dahi görmek istemiyor desem yeri. Ya da balık burcu hanımları, sizler karşı tarafın aranızdan bazılarınız, hanımlar için söylüyorum, onurunuzu ve gururunuzu yerle bir eden bir partner var gibi görünmekte. Bazılarınızın buna karşı tamamıyla kapıları kapattığınız görünüyor. Yani şeytan görsün yüzünü diyor gibisiniz hanımlar. Evet, ama evli olan balık burcu beyleri ve hanımları için aşk tazeleme var. Birbirinizi çok iyi bir şekilde anlayacak ve tamamlayacaksınız. Hediyeleşmeleriniz olacak. Mutluluğun dibine dibine vuracak olarak gördüm sizleri. Parasal anlamda da büyük mutluluk, büyük sevinç yaşayacaksınız. Emeklerinizin karşılığını alacağınız görülmekte. Allah kalbindeki dilediğini sana verecek diyor. Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu. Adalet arayışınız var ise son bulacak. Varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun diyor. Baki mutluluğun için sevin. Bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur diyor. Bakın. Ebedi mutluluk sizlerle beraber olacak diyebilirim. Evet sevgili balıklar, beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkürler. Güzel bir Kasım ayı geçirmeniz temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.